En heyecanlı an geliyor yeni karakter. Arkadaşlar o Springtrap tuvaleti de sayıyoruz. Tabii bu ikinci karakter. Bunu siyah olarak kabul edebiliriz. Bunun tek bir özelliği var. Güneşleri akşam yapıyor. Evet, ışıklar ışıkları kapatabiliyor. Ama geri açınca uykuya dalıyor. Akşam olunca çok korkunç bir görünümle böyle bir şey karşı. Ama şuradaki şey hala silemiyor. Ayarlayayım şunları. Ve eğer ışığı kapatırsam bunun her yerinin beyaz olduğunu fark edeceksiniz. Çok güzel bir görüntü olacak. Tabii burada biraz çıkmak lazım. He, yapmışım lan, yapmışım. Siyah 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 acele. Nasıl bir. Siyah siyah. Çünkü Eyüp'ün böyle bir özelliği var. Bir dakika lan, Eyüp ben değil. Zor. Resmen aklım başka şeyler. Neyse, profile baktığımızda böyle gözükebilir. Belki profili bu yapabilir. Neyse, dikkatinizi çektim mi? Peki bu hangi Bonnie karakteri? Şaka şaka, Bonnie karakteri değil, e, tahmin edin işte. Kulaklara bakma. Ama bu ne söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu şey. Hani gözümüz gidiyor ya, bunları takıyorlar. İşte o. Aynen de bunun gözü gitmiş. Ama bir FNAF karakteri. <laughs> Saniye veriyorum. İsterseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. bir, iki, üç. Cevap. Bunu sanacaksınız ama maskesi yok. Maskesi yok. O yüzden bu FNAF ikideki Bonnie. Dı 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 dı. Adını bilmiyorum ama mor kutuda da şey çıkıyordu. Neydi? Puppet. Neyse. Şimdi benim yazım o kadar güzel değil. Güzel yazamıyorum o kadar. Ama arkadaşlar bakın, öyle her çeşitimin bir aynısı yok. Öyle bir şey kafanızdan git, gitsin artık. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şu kadar bir şey yap. Bunun yazısı bayağı büyük ama arkadaşlar bakın.
Heh, oldu. Olmadı ya, çok ayarlamam gerek. Heh, olmadı. Heh, oldu. Peki arkadaşlar, şimdi bu karakterin özellikleri var. Güçleri de var. Mesela hani anlattığımız konuda bir tane Bonnie var ya, ondan daha güçlü işte Scratch'ta. Ondan daha güçlü bari. Yani benim ikinci halim. Bak, birinci halimi herkes bilir. O Stick Nodes'teki şey. İkincisi Titan Kameraman'da, üçüncüsü tekrar ben oldum. Dördüncüsü o şeyin şeyi, diğeri de güçlenmiş halim. Diğeri de kaf he, diğeri kafası, diğeri güçlenmiş halim. Diğeri de güçlenmiş halimin üç V hali. Çok akıllıyız. <laughs> Neyse arkadaşlar, P D F koyuyor yani sınavlarda. Neyse arkadaşlar, onu bunu boş ver. Çok neredeyse görüyoruz. Burada önemli bir konu var. Benim moralim de var. Bunu tekrar söyleyeceğim. Belki tekrar söylemişimdir. Hatırlamıyorum ki bunu. Her söylemedim söylemedim.
Bir damak, çikolatayla fıstığın efsanevi aşkını bir tek onunla yaşamak.
Benim Strange Trap'in mor hali var. Ama şöyle bir şey de olabilir.
Damak, kendine
Benim Aa bir dakika, o üç ve güçlenmiş halinde normal Scratch Trap. Peki normal hani elleri ayakları var ya, heh, o da sayılıyor. O da benden sayılıyor. Tahminen kaç onun? Neyse hesaplamıyoruz. Diğeri de benim hani şu elli ayaklılarım bir mor hali. Hemen göstereyim size. Yanlış anlamayın, o bizim Bonnie değil. Bak. Yaklaştıramıyorsun bak. Bak göstereyim ben size. Bunu bilene, bunu bilenlere helal. Tipe bak. Ama çok güzel yapmışlar, helal olsun. Ben şey istiyorum lan. Hani böyle Scratch Trap var ya. Ha işte onun elli ayaklı hali. Ben FNAF modları indirdim. FNAF çünkü bana çok lazım. FNAF ne için bana lazım? Öğrenmek ve bilgi edinmek. Freddy Fazbear meme. Bir dakika, meme. Bizim mememiz. Hor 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 hor. Lan bunlar neden? Oha.
Lan ne alaka? Oha. Ananı. Tüm adamlar bunu yapmış, bizim haberimiz yok. La Bonnie Bonnie. Popunuza girmeyecek Bonnie. Bir dakika lan, bu bir tuvalette var. Tut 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 tut. Vallahi araştırım var. Aa. Oha villa. <laughs> Herkes Türkiye'de villa mı? Yani var ya biz güvenlik. Bonnie oldu döver. Fox koşarken öldü. Freddy saklanarken öldü. Chica e, bağırarak öldü. Foxy de döverken öldü. Yani ben durdurdum. Ya Foxy diyorum, Bonnie ya. Bak abi, Springtrap. Abi çıkardık. Lan. Oha. Yok ebesinin. Ben şeyi aramaya çalışıyorum abi. Şu Bonnie çıksa götümüze girse artık. Hani az önce görmüştüm, düz bakıyordu ya, eli yok hani. Ama bizde vardı. Hmm, Drago Freddy. Bu tarafa bak. What the hell? Screen. Ana siteci figürü animatronik paket. Zaten ben ona what the hell dedim. Görürsün. Uzunu kapatıyor, açıyor şu mal mal twerk atıyor. U I U A E. Uy. Yükleyeyim mi lan? Oha. İndir abi indir, götünü seveyim indir. Cehenneme giden pene. Abi ben bunu eskiden görmüştüm. Şimdi hat, şimdi hatırlamadım, az önce de hatırlıyordum. Abi yeni konumuzu bulduk. Dörtlü paket. İlk önce şunu açak, sonra halledeceğiz. O kadar şey indireceğiz. Bak.
Ya Freddy şeymiş ama bunu alır. Hepsi bak şunu indireyim. Bu Yakup zaten. Yakup hangisiydi lan? Ha. Yakup başka bir şey. Yakup Golden Freddy. Ee, bu zaten Golden Freddy. Yok yok, bende Golden Freddy var ya. Ana o yaksa. Zor. O benim köpeğim oldu. Du, du, du. Yakup Golden Freddy, ben ondan daha güçlüyüm. Niye mi arkadaşlar? Hem arkamda iki tane, bir tane kafa var, önümde bir tane kafa var, iki kafa. Özellikle kafası jetpack'li. Yani var ya, o kafaya kafa uçacak. Hmm, şunları al işte. Neyse ya. Dua et seni şu yapıyorum. Dua et bak seni şu yapıyorum. Neredesin sen? Dua et seni şu yapıyorum. Nerede? Dua et seni şu yapıyorum. Diğerleri he, bu da lazım. He. Bak ya Allah'tan bu bu sensin. Dua et Allah'tan bu sensin. Ben indirmeyeceğim ya, yeter. Az mod indireceğim çünkü anamı tek. Oo abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu mu lan? Heh. Ignorance. Ben çok iyiyim lan. Nasıl Scratch'tir? Freddy zaten Yakup. Foxy'nin anası. Ne Scratch Trap da indirmiş olmaz. Arkadaşlar video bitti diyecektim, vazgeçtim. Arkadaşlar neyse onu bunu boş ver. Göstererek önce size yeni karakterlerimizi. Ana Scratch Trap. Nasılmış lan bu? Kafası inşallah açınca ağzı bir şey olmaz. Lan ağzı açılmıyor bunu. Lan bu nasıl? Ya Allah aşkına karakterim bile ağzına sıçmışlar ya. Ha da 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 Turkish. I'm life. Ana şey içinde. Ana kıza bir. Ana bu benim <laughs> elim gitmiş. E ben şöyle yürüyorum.
Bakın arkadaşlar. Ama en güçlüsü şu. Arkadaşlar var ya bu Bonnie. Nerede? Ananı. Ha, ananı. Bonnie e, var şey. Ben bunu Bonnie diye kaydetmeyeceğim. Evet üzerine yaz. Ve o beklenen an geldi. Ama videoyu bitireceğim.